Gir.
Nasılsın?
İyiyim.
Teşekkür etmek için gelmiştim.
Teşekkür mü? Neden?
Resim için. Hazar söyledi. Sen göndermişsin Dilan'a. Neden kendin vermedin?
Beni böyle görsün istemedim.
Ona çok benziyorsun diye mi?
Arda'yı son gördüğü gibi hatırlasın istedim. Belki beni bu halimle görünce aklı karışırdı. Arda'nın suretini böyle görsün istemedim. Ondan kalan anı bu olmamalıydı Dilan'da.
Arda seni böyle gördüğünde mutsuz olmuyor muydu? Hayata küsünce, odana kapanınca sesler duyulmuyor, yüzler hatırlanmıyor mu?
Söylediğinden çok daha fazlası. Her şey çok daha fazla üşüşüyor insanın aklına. En ufak ayrıntıya kadar.
Peki burada oturup kalınca ne değişecek? Kendine hayrı dokunmayanın başkasına hiç hayrı olmaz derdi annem. Madem bu kadar üzülüyorsun, madem bu kadar dertleniyorsun, neden hiçbir şey yapmıyorsun?
Bunları konuşmak istemiyorum Zilan.
Hiçbir şey istemiyorsun ki sen aslında. Tek yaptığın pencerenin gerisindeki hayatın geçip gitmesini izlemek. Arda'ya üzülüyordum gencecik öldü gitti diye. Ama buraya gelince sana daha çok üzüldüm.
Nedenmiş o?
O bir kere öldü. Sen burada her gün her an öldürüyorsun kendini. Sadece kendini değil, seni sevenleri de.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.